Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saklambaç oynayacağız ama <laughs> arkadaşlar bu küçük saklambaç. Bugün arkadaşlar 3 kişilik saklambaç.
Aynen.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Videoya küçük bir baba sesi.
Arkadaşlar az önce <laughs> küçük bir baskın oldu da. Neyse arkadaşlar biz şimdi konumuzu dağıtalım.
Aynen.
Bugün saklambaç oynayacağız. 3 kişilik.
Evet.
Bugün yanımızda Derin var ve Doğa var. Merhaba <laughs> deyin.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Aleyküm selam baba. Ne yapacağız?
Evet, şimdi ilk
Nasıl saklambaç oynayacağız? Sen kimsin sen? Ada gel. Sen
Arkadaşlar şimdi evi seçmek için en son yere oturan yapalım.
tam 1, 2, 3. Derin ebe.
Hayır.
Derin ebe. Şimdi arkadaşlar ben kuralları söyleyeyim.
No.
Kurallar arkadaşlar teleportlanmak yok ve ebe olan kişi pet falan kullanamaz, yani toy da kullanamaz hızlı gitmek için.
Abo.
Herhangi bir araç da kullanamaz.
Bir saniye saklanı yapacağım.
Yani hiçbir şey kullanamaz ebe olan kişi ama saklananlar kullanabilir. Yani bunun dışında bug'lı yerlere falan da saklanabiliriz. Başlayalım o zaman.
Güneş, ay, ada dur bir dur ada. Dur ada.
Evlerin olduğu kısma gitmek yasak.
Aynen. Family isteği attı şimdi.
Söyleyeyim.
Tamam, şimdi families ama teleportlanmak yok.
Ailemizin adı hashtag hashtag. Ailemizin adı hashtag hashtag.
Neyse tamam. Sen şimdi bak şurada nursery'nin orada şu şekilde say.
Okey. İçimden mi sayayım?
Yok dışından. 20'ye kadar say.
Okey.
Orta hızla.
Okey. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ya!
Hadi başlıyorum, sizi yakalayacağım.
Arkadaşlar <laughs> saklanamadım. <laughs> Lan!
Ben bir kere adayı buldum. Ada şu üstlerde bir yerlerde. Gördüm onu.
Ne uyduruyorsun ya? Üstlerde de değilim.
Ay neredesin cidden?
Allah uydurma ya.
Ay cidden. Neredesiniz?
Çok korkuyorum.
Bulacağım ya. Ben araba kullanamıyorum ya da şey. Ama siz neden kullanıyorsunuz? Çok büyük haksızlık.
<laughs>
Kullanacağım vallahi, yemin ederim yapabilirim. Ben şöyle şey yapayım. Uzaklaştırma şeyi alayım. Bakıyorum şu an. Her yerden bulabilirim.
Ha bu arada şeyi söylemeyi unuttuk. Ebelemeyen kişiler yani normal oynayan kişiler gift place'e ışınlanıp ebeleyemez.
Hı.
Yani yasak.
Okey.
Ben biraz önce Derin'i gördüm. Ondan sonra
Ben de bir adayı gördüm, kaçtı bir yerlere gitti ya.
<laughs>
Nerede? Bir kere Doğa nerede? Doğa bir yerlere gitti. Saklanıyor.
Doğa iyi saklandı. <laughs> Zaten herkes saklanıyor ki. <laughs>
Aynen. Yani ben şu an hem bir geziyorum hem de görmeye çalışıyorum.
Doğayı gördüm Allah'ım ya. <laughs> Doğa sen dünyanın en
Ay neredesiniz ya?
Doğa ya.
Araba kullanabilir miyim ben? Araba kullanabilir miyim?
Yok sen kullanamıyorsun. Sen kullanamıyorsun.
Ya siz niye kullanıyorsunuz? Çok büyük haksızlık.
<gasps> Ben daha demin gördüm <laughs> seni.
Bir saniye. O zaman yakınlardasın.
Şuralarda bir yerdeydi sanırım. Allah şu chat'i kapatalım.
Anladım anladım. Gördüğümde hemen ebe diyeceğim.
Hayır yani ebe diyemezsin.
Yani
Ebeleme yerine gidip ebelemek zorundasın.
okey.
Arkadaşlar
Ama o zaman bana haksızlık olur. Çünkü siz araba kullanıp hemen oraya uçabilirsiniz çünkü.
öyle ebeleme sırasında öyle yapmayın. Yani o yasak olsun. Ebeleme sırasında. Neyse.
Okey.
Şimdi
Ben sizi bulamıyorum. Pes ediyorum. Çabuk önümde düşün. Ben önünüze düşüp kül oluyorum. Hadi. Gelin bana tıp olun. Kül oldum ben şu an. Ya harbi ya. Nereye saklandınız cidden? Kötü çocuklar.
ben seni ne?
Gelin hadi. Gelin hadi, ben pes ediyorum.
Hayır hayır ara ara pes etmek yok, pes etmek yok.
Küllerimden.
2 dakika ara ya.
Ne?
2 dakika ara işte.
Ebe dedi. Ebe dedi. Ay ebe ne ya? Ebe dedi zaten. Doğa. Tamam.
Ya ben ama sandım.
Doğa kazanmış.
Durun ben baştan bir saklanayım.
Ne alaka?
<laughs> Doğa beni takip ediyor. Seni ebeleyeceğim Doğa.
Ebe, ebeledim, ebeledim, ebeledim. <laughs>
Okey. Doğa da ebeledi.
Tamam şimdi bir sonraki tur ben ebe olayım.
Tamam.
Bir dakika ben bebek <laughs> olmuştum, bir büyüyeyim.
Evet. O zaman ben
Tamam 30'a kadar mısın? Ama sen de 20'ye kadar say.
şimdi...
Haksızlık olur.
Ama işte ben cidden her birinde 10 saniye artsın.
Tamam.
Daha iyi.
Yok tamam ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 12, 13, 14, 15, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
3.
Önüm arkam sağım solum sol ve saklanmayan evet.
Beni asla bulamayacaksın.
Tamam.
Çünkü ben öyle bir yere saklandım ki imkansız bulamayacaksın.
Benim şimdi petim yok, bir şeyim yok. Böyle yürüyerek yavaş yavaş gezeceğim. Bir dakika, ben birazcık şurada dolanmak istiyorum.
O da diyor yavaş yavaş.
Ben ve var ya neyse.
O da şey diyor, yavaş yavaş gezineceğim, bulduğumu bulacağım, bulamadığımı bulamayacağım.
Aynen.
Aynen öyle.
Ben şu an olduğum yerde dans ediyorum.
<laughs> Doğa niye small gift açtın?
Dans time.
Bu arada ben toy kullanabilir miyim? Çünkü siz pet kullanarak falan en yukarılarda bazı ağaçların içine girmiş olabilirsiniz. Oraya bakmak istiyorum. Bu yüzden toy kullanabilir miyim?
Hayır, hayır olmaz.
Ama o zaman ebelemem imkansız olur.
Çünkü ben hayır, bak benim de öyle. Ama ben üstleri yani diğer çalıların, ağaçların arasına saklanmadım. Doğada saklanmamıştır. Yani çünkü kullanman yasak. Ya biliyorsun yani. Anlarsın sen. Bana da demiştin ya, hatırlatırım.
<laughs> Tamam, şimdi ben siz neredesiniz diyecektim ya. <laughs>
Yok. Ya ben bayağı güzel bir yerdeyim. Beni asla bulamazsın.
Şu an siz beni görüyor musunuz?
Bakayım. İzleyemiyorum, göremiyorum şu an. Biraz uzaksın. Gördüm, gördüm. Şu an değişik yerlerdesin.
Ben bir ebeleme yerine bakmak istiyorum. <laughs> Ne olur ne olmaz.
Okey.
Çanak çömlek patlamaz inşallah.
Aynen.
Arkadaşlar ben şey kullanmadan nasıl bulacağım ki şimdi?
Hadi ya yaparsın bence.
Şu an beni görüyor musunuz?
Yok ben görmüyorum.
Tamam ya. Ya ne bileyim. Bug'lı bir yere mi girdiniz peki? Bari onu söyleyin.
Bilmiyorum. Ya ben bir yerlerin içindeyim. Yani ama üstlerde değil. Altlarda bir yerlerdeyim. İçlerindeyim. Böyle.
Tamam, ben şimdi bir şeyler hatırladım. Şimdi oraya bakmaya gidiyorum. Bir şeylerin içindeyim deyince. Hatırlamayız mıyız?
Okey. Neredesin? Bari hazırlıklı olalım mı?
Allah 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 Allah. <laughs> Arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz bölüme bak. Allah. <laughs> Bölüme bakmak istiyorum.
Bence buraya saklanmamışlar yani. Ben buraya geleceğimi tahmin edip buraya gelmemişsinizdir. İnşallah tabii. Ya burada da değilsiniz. Şuraya bakayım ben. Buralarda da yer var çünkü. Tamam, buralarda zaten yok.
Ebeledim. Ebeledim ve ben düşemiyorum. Yerin içinde kaldım.
Ya gerçekten
Oha ne oluyor? Ben ebeledim yalnız. Ebe.
gördüm.
Ebe.
Tamam.
Ve benim şu an takılı kaldı. Pislik Roblox.
<laughs> Şimdi Doğa. Doğa hiç konuşmuyorsun bu arada. Sen nereye gittin?
Hı, tamam. Ben şu an yaptım bir şeyler ama. Ha, benim tuşum neden takılı kaldığını anlamadım. Ben ebeledim şu an.
Ya ben de pes ediyorum ya.
İstediğimi yapabilirim.
Doğa gel. Gel gel. Neredeydin onu da söyle. Çok merak ediyorum. Şu an nerede?
Aynen doğada niye hiç konuşmuyor? Doğuş. Niye konuşmuyorsun Doğuş?
<laughs> Tamam
Neyse.
arkadaşlar Doğa sen bir gel, ben pes ettim şu an. Sen bir ışınlansana give to place'e.
Aynen.
Bir de nerede olduğunu söyle.
Ben ebeledim. <laughs>
Aynen Doğa bir de nerede olduğunu söyle.
Ben oradaki castle'a çıkmıştım.
He.
Oha! Doğaya gel. Doğanın tipine gel. Tipsiz doğa.
Neyse tamam <clears throat> şimdi Doğa ebe.
Aynen.
Bu da son tur zaten. Doğa hadi.
Hadi Doğa.
Tamam.
Bu arada karakterin yüzünü yap ya. Ya kardeşim bu ne?
Aynen.
Doğa hadi.
Hadi saymaya başla Doğa. 40 saniye.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
Doğa hayır hayır, dur bir saniye dur dur dur. Çok hızlı sayıyorsun olmaz. Yavaş yavaş.
30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Neredesiniz bakayım?
Ben şu an bir yerlerdeyim.
Ben bayağı iyi
Maymun.
Ben çok gizli bir yerdeyim şu an.
Ya beni Doğa bence hayatta bulamaz.
Aşırı gizli. Beni de şu an Doğa yandım diyorum ben sana. Sadece yandım diyorum.
Beni görüyor musunuz siz?
Bakayım.
Ben şu an görmüyorum.
Ben bir bakacağım Doğa'ya.
Ben şu an bir yere saklandım.
Yani,
Ben şu an Doğa'yı gördüm.
Doğa nerede?
Çok tatlı geziniyordu.
Kim?
Doğa.
Doğa seni görmüşler Doğa.
Arkadaşlar bakın şurada, bakın benim mouse'umla işaret ettiğim yer. <laughs> Ya Doğa ya.
Ben şu an bir yerdeyim. Beni asla bulamaz.
Oha, Doğa beni az daha görüyordu, oğlum korktu.
Beni bulamaz.
dur, madem dur beni görebilecek bir yerdeyse yakınlarda olmalı.
Siz neredesiniz?
Bir dakika, eğer beni görebiliyorsa ada yakınlarımda bir yerde olmalı. Uzaktan göremez. Dur. Şu apartmanların gibi bir şeylerinde.
Hmm.
Durun durun. Kesin adayı bulacağım.
Neredesin şu an? Dur, neredesin Doğa, neredesin?
Aynen Doğa, bir de onu söyle.
Ağacın içinde olabilir.
Neyin içinde?
Burada olabilir. Ağacın içinde. Ya bilmiyorum neredesiniz de. Baktığım zaman main map'te gözüküyorsunuz. İkiniz de main map'tesiniz. Ama neredesiniz işte? Ay. Öf, neredesiniz ya?
Aynen burada.
Ya ben neredesiniz söyleseniz olur mu?
Eyvah.
Ben şu an Doğa'yı arıyorum ama.
Şu an Doğa beni görebilir. Doğa'yı gördüm. Goril misin Doğa sen?
<laughs>
Goril.
Dur. Beni görmüş.
Ben şu an Doğa'yı görmedim.
Ben gördüm mü?
Kardeşim nereye gidiyorsunuz siz de beni görüyorsunuz? Bakıyorum.
Doğa neredesin şu an? Umarım düşündüğüm yerde değilsin.
Kardan adam var. Noel hediyeler var. Okul var.
Aa, okey. Ben anladım yani. Sen pusuda yatıyorsun.
Arkadaşlar ben bug'a girdim şu an. Kalkamıyorum buradan.
Ben pusuyorum size.
Yazık sana.
Ben bug'a girdim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ebelemeniz için bir saniye. Ebelemeniz için yanınıza gelip dokunması lazım size insanın.
Benim herhangi bir yere ışınlanmam gerekiyor. Çünkü şu an yani şöyle ki yani bir bug'a girdim ve hareket edemiyorum. Reset çekeceğim bu yüzden. Sonra hemen main map'e geleceğim. Şimdi reset attım. Ama evime gelip beni bulmaya çalışmayın.
Doğa, şimdi bak eğer bizi ebelemeye çalışırsan ya ebe bölümüne ebe demeyeceksin. Bize dokunup ebe diyeceksin. Yani olay öyle.
Bakalım bulabilecek misin? Ben bir tane spoiler vereceğim.
Gördüm.
Kampın birazcık yanında gibiyim. Öyle bir yerlerdeyim. Bakın bulacak mısın? Bak benim kadar vicdanlı biri yok. Gir istiyorsan bak.
Ben anladım sen neredesin. Çok iyi anladım ben. Acayip iyi anladım, tamam mı? Geliyorum.
Neredesin?
Lan ne oluyor be?
Ebe!
Kapı mı kayıyor?
Ebeledim, ebeledim, ebeledim.
Aa, evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, Derin de ebeledi. <laughs>
Şimdi benim.
Evet arkadaşlar.
Hadi şimdi ben sayıyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu <laughs> beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
2. Ve unutmayın.
Bu arada arkadaşlar Doğa'nın ve Derin'in hesaplarını, linkini açıklamalara koydum.
Evet.
Oradan da onların kanalına abone <laughs> olabilirsiniz.
Evet.
Daha fazla küçük saklambaç videosu istiyorsanız da bu videoya 7 like <laughs> gelsin.
Evet. Hayır, bence bakın bence yapabiliriz. Bence 20 like falan gelebilir. Yapabiliriz bence.
20 like benim hayatımda paylaştığım videoların hiçbirine <laughs> gelmedi.
Bence gelecek. Zorlayalım arkadaşlar. Hadi yapabiliriz.
Arkadaşlar videoyu izleyenler beğensin.
Evet.
Ha şöyle bu video
Aynen. Yani ücretsiz.
Videoyu tüm
bakın beğenebilir.
izleyenler beğenirse yani bir bayağı beğeni olur. Siz beğenin yeter ki arkadaşlar.
Aynen. Öyle.
Beğenin yani, beğenirseniz biz çok mutlu oluruz. Böyle daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Sadece masum bir dinleyin.
Ve Doğa'nın ve Derin'in kanallarına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet.